Hepinize selam arkadaşlar. Matematik ve Geometri Dünyası YouTube kanalımdan bugün size T Y T, A Y T, K P S S, ön lisans, K P S S lisans bütün ortak sınavlarda çıkan bir bölünebilme kuralları ile ilgili soru çözeceğiz. Sorumuz şu şekilde değerli arkadaşlar. otuz küçük x küçük yüz on olmak üzere, yani x sayısı otuz ile yüz on arasında bir sayı olmak üzere altı ile bölümünden dört kalanı veren kaç tane x tam sayısı vardır? O zaman arkadaşlar şu anlama geliyor, altı ile bölümden dört kalan demek altının katının dört fazlası demek. Şimdi arkadaşlar ben k yerine en az otuzdan büyük bir değer olması için beş verecek olursam ne olur? otuz dört olur. O zaman otuz ile yüz on arasında otuz dört var. X sayımız otuz dört olur. Ondan sonra k yerine arkadaşlar bir vermiştim. iki versem şey beş vermiştik. otuz artı dört çıktı. otuz dört çıktı. beş verince altı kere beş otuz dört otuz dört. altı verirsek altı kere altı otuz altı, dörtte kırk. O zaman otuz dört, kırk, kırk altı şeklinde nokta nokta. En son ne olacak arkadaşlar? yüz ondan küçük olduğu için yüz on eksi dört yani yüz altı sayısı olur arkadaşlar. O zaman burada kaç tane sayı var diyor bize. Terim sayısını bulacağız. yüz altı eksi otuz dört yani son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı otuz dörtten kırka, kırktan kırk altıya kaç artmış? altı artı bir. Bu da arkadaşlar x sayıların demektir. yüz altıdan arkadaşlar otuz dört çıkartırsak yetmiş altı mı oluyor? yüz altı eksi otuz yetmiş altı dört yetmiş iki. yetmiş iki bölü altı artı bir. yetmiş iki altıya bölersek on iki. on iki artı bir eşittir on üç. Demek ki arkadaşlar on üç tane x tam sayısı var. Cevabımız C şıkkı. Hepinize iyi çalışmalar. Kolay gelsin. Görüşmek üzere.